Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yine mastar konusunun uygulama sorularının üçüncü şıkkını beraber cevaplayalım. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları listeden uygun bir mastarla doldurunuz. Elimizde ilgili sayfa vardır. Sayfa 24. Orada şıklar verilmiş. Şıklarda boşluklar var. Yukarıda hıfz, gavil, delalet, katil, imada, seyir, gaza ve eda ile alakalı kelimeler verilmiş. Bu kelimelerin uygun olan aşağıdaki cümlelerdeki uygun olan boşluklara yerleştirilmesi isteniyor. Bakalım. A şıkkı tebetta'e tebetta nokta el cuyuşi bir sebebi zalam. Bir sebebi zalam. Şimdi mana vermeden tabi bu boşluğa yukarıdaki kelimelerden hangisi uygun gelir bunu bilemeyiz. Mana verelim. Tebetta'a tefeul babından fiil mazi yavaşladı demek. Ne yavaşladı? Burada yukarıda ben koydum gerçi burada. Seyir kelimesini koydum. Yani yukarıdakilerden bu hıfız olabilirdi, kabil olabilirdi, delalet, katil ve diğerleri olabilirdi. Acaba hangisi uygun gelebilirdi? Ben seyri uygun gördüm. Neden? Bakalım. Tebetta'e yavaşladı. Ne? Nokta nokta el cuyuş. Yani cuyuş askerler demek, ordu demek. Ordu yavaşladı. Neden? Bir sebebi zalami karanlık sebebiyle, karanlık yüzünden askerler, ordu yavaşladı. Yukarıdakiden buna en uygun olan kelime ne olurdu? Seyir kelimesi. Seyrul cuyuş, yani ordunun seyri, yürüyüşü yavaşladı. B şıkkına bakalım. Nokta nokta bazı süveril Kur'ani yufidu zakiretel mer'i. Şimdi bazı süveril Kur'an, onun başına demek ki muzaf olan bir kelime var. İşte Kur'an-ı Kerim surelerinin bazısı nedir? Yufidü, efade yufidü'den gelir. İfal babından fiili muzari, efade fayda verdi. Yufidü fayda verir. Neye? Zakiratel meri. Yufidü fayda veren nedir? O Kur'an-ı Kerim surelerin bazısının ne yapılması fayda verir? İşte o boşluğa o koyacağımız kelime ona göre bulacağız. Yufidü fayda verir o şey. Neye fayda verir? Zakiratel mer'i kişinin hafızasına, yani hafızayı kuvvetlendirir manasına fayda verir.
Ne olabilir yukarıdakilerden en uygun kelime neydi buraya? Haliyle hıfız kelimesi, yani ezberlemek. Hıfzu bazı süveril Kur'ani yufidu zakiretel mer'i. Kur'an-ı Kerim'in surelerinin bazı süver, sureler demek. Bazısını ezberlemek. Hıfzu bazı süveril Kur'an. En uygun kelime hıfız kelimesi. Kişinin hafızasına fayda verir. Hafızayı kuvvetlendirir. C şıkkı yine boşluk var. Salat-ı teheccüdü nafiletun hasun linnebiyyi. Burada salat-ı teheccüdi. Demek ki bunun önünde de yine bir mastar var. O mastarda bu salat kelimesine muzaf olacak. Nedir? Teheccüd namazı nafiletün nafiledir. Nafile bir ibadettir. Hasun ama özel. Kime özel? Linnebiyyi, peygambere özel. Yani hattı zatında teheccüd namazı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme has olan, özel olan nafile fazla bir ibadettir. Buradaki fazlalık lüzumsuzluk manasına değil, beş vakit namazın dışında ayrıca Peygamberimize mahsus bir ibadetti. Ümmetine de Peygamberimiz hararetle tavsiye ettiği teheccüd namazından bahsediliyor. Peki ne olabilir yukarıdaki kelimelerden? En uygun şey eda haliyle. Edâ'ü salat-ı teheccüdi. Teheccüd namazının edası, kılınması nedir? Nafiletün haberdir bu. Nafiledir. Hasun linnebiyyi. Peygambere has, özel bir nafile ibadettir. Yine D şıkkına bakalım. Gavlül hakkı emrun. Tabii biz boşa gavl kelimesini koyduğumuz için hemen direkt ondan başlamış olduk. Gavlül hakkı emrun la yakdiru aleyhi gayral müttegin. Burada boşluğa kavil kelimesini koymamızın sebebi şuydu. Bakalım hemen. Bunun olmadığını farz edelim. El hakkı hak olan, gerçek emrun bir iştir. Öyle bir iş ki la yakdiru gücü yetmez. Aleyhi o şeye gücü yetmez. Gayral müttegin. Yani müttaki olan, takva sahibi olanların dışındakilerin o şeye gücü yetmez. Yani yapamaz. Ne olabilir bu? İşte yukarıdaki kelimelerden en uygunu gavil kelimesi. Yani gavlül hakkı. Gavlül hakkı, hakkı söylemek, hakkı konuşmak, doğru sözü söylemek, hakkı söylemek. Emrun bir iştir ki la yakdiru aleyhi gayrel müttegin. Müttakilerin dışındakilerin gücü buna yetmez. Yani ancak takva sahibi olanlar hakkı söylerler. E şıkkına bakalım. Burada vaktil feragi gaziyetül asril hadis. Burada ki boşluğa uygun gelmesi gereken kelime gaza kelimesini biz bulduk. Neden dolayı? Çünkü vaktil ferah, bunu görmeyelim. Vaktil feragi yani boş zaman.
Boş zaman nedir? Gaziyetün bir sorundur. Gaziyetül asril hadis. Asril hadis bu da bir terkip olarak beraber kullandığımız bir Arapça terkip. Ne demek? Son zamanda demek. Hadis sonradan manasına. Yani günümüz tabiri ediliyor burada. Zamanımızın, günümüzün bir sorunudur. Boş vakit. Bu boş vakti ne yapmak? İşte en uygun kelime orada gaza. Yani gaza ve vaktil feragi, boş vakit harcamak, boş zaman harcamak, gaza harcamak, geçirmek manasına. Boş zaman geçirmek, boş zaman harcamak nedir? Gaziyetül asril hadis, günümüzün, son zamanın, günümüzün, asrımızın, zamanımızın bir sorunudur. El cihadu el havacizi beynel insanı vel İslam, el cihadu cihat, el havacizi beynel insanı vel İslam. Yani burada evvela biz havaciz kelimesinin ne olduğunu bilelim ki ona göre başına uygun olan kelimeyi getirelim. Ne demek havaciz? Engeller manasına. Bir takım maniler, engeller. İşte el cihadu cihat, İslam ile insan arasındaki engeller. Öyleyse yukarıdaki kelimelerden en uygunu buraya ne gelir? İmadatü. İmadat ne demek? İmadah kelimesi kaldırmak manasına. Yani el cihadu cihat, imadatul havacizi engelleri kaldırır, manileri kaldırır. Beynel insanı vel İslam. İnsan ile İslam arasındaki engelleri kaldırır. G şıkkına bakalım. Nokta nokta nefsil masumeti ke nokta nokta ennasi cemiyan. Evet, işte masum olan nefis ne gibidir? Bütün insanlar gibidir. Bu boş şöyle bir kelime koymamız lazım ki yukarıdakilerden bir anlam ifade edebilsin. Buna da en uygun kelime yukarıdakilerden gatil kelimesiydi. Gatlün nefsil masumeti, yani masum olan, suçsuz olan bir nefsi, kişiyi katletmek, öldürmek ne gibidir? Buraya da yine katil kelimesi geliyor. Ke katlin nasi cemiyan, bütün insanları öldürmek gibidir. Masum olan bir kişiyi öldürmek, bütün insanları öldürmek gibidir. Katil kelimesi de yine gatele yaktülüden mastar. H şıkkına bakalım. Delaletül mer'i. Artık koyduk, yerleştirdik buraya. Delaletül mer'i, kişinin delaleti neye? Alel hayri, hayra delaleti, yönlendirmesi, teşviki delalet. Nedir? Tüsavi eşittir, müsavidir. Neye? Ala icraihi, onu icra edene müsavidir.
Hani bununla alakalı bir hadis-i şerifte var. Eddalu alel hayr kefailihi, hayrı işleyen, hayra delalet eden o hayrı işlemiş gibidir. Bir hayra sebep olan, vesile olan o hayrı işlemiş gibidir. Burada anlatılan o. Delaletül mer'i alel hayri, hayra bir kişinin hayra delaleti, sebep olması o şeyi işleyenin